Arkadaşlar merhabalar. Bu videomda sizlerle yönetim muhasebesinde maliyet hacim ilişkilerinde kullanmış olduğumuz grafik tekniğini paylaşacağım. Örneğimizde bir polikliniğin toplam maliyetleri ay bazında ve bu polikliniğin yine ay bazında kabul ettiği ve tedavi ettiği hasta sayılarını kullanarak analiz yapacağım. Kullanmış olduğumuz diğer yöntemleri kısaca tekrarlarsak, çift ortalama yöntemi, en yüksek en düşük noktalar yöntemi gibi yöntemler yine maliyet hacim ilişkilerinde kullandığımız yöntemlerdi. Bugün grafik tekniği üzerinde duracağım. Toplam maliyetler yani Y ile faaliyet hacmi arasındaki ilişkiyi grafik yöntemiyle analiz edeceğiz. Grafik yöntemine geçmeden önce şu soruyu sormamız gerekiyor. Acaba hasta bazında birim değişken maliyeti nasıl hesaplarım? Aynı şekilde hiç hasta gelmese bile bu polikliniğin acaba aylık sabit maliyetleri ne olabilir? Cevaplandırmadan önce toplam maliyet ki bu bağımlı değişken olarak ifade edeceğimiz bir özellik ve bağımsız değişken x arasındaki ilişkiyi ölçmemiz gerekecektir. Bunun için kullanacağımız korelasyon katsayısını hesaplayalım. Basit bir şekilde x ve y arasındaki korelasyon katsayımızın sıfır virgül seksen altı olduğunu veya yüzde seksen altı virgül yirmi dokuz olduğunu görüyoruz. Bu katsayı eksi bir ile artı bir arasında değişmektedir. Artı bire doğru yaklaştıkça, ki şu an oranımız iyi bir oran, Y ile X arasında güçlü bir ilişki olduğu tespit edilmektedir. Ee, ayrıca korelasyon hesaplamak için Microsoft Excel'de veri, veri çözümleme ekranına gideceğim. Burada dikkat ederseniz korelasyon penceresi çıktı. Yapacağımız işlem hasta sayısıyla yani C iki ile D on dört hücresinin tamamı seçtim. Etiketler yani başlıklar ilk sırada, çıkış aralığı da herhangi bir olan. Pardon.
Giriş aralığımız, çıkış aralığı bu sayfadaki bir alan olsun. Tamam dediğimiz zaman az önce yapmış olduğumuz hesaplamaya göre dikkat ederseniz aynı sonuç çıktı. Elbette her bir değişkenin kendi içindeki korelasyon katsayıları bir olacaktır. Burada basit bir korelasyon hesabı yaptık. Neden bunu yapıyoruz? Acaba X, Y'yi temsil edecek mi, etmeyecek mi? Şu an temsil ettiğine kanaat getirdik ve şimdi grafik tekniğini kullanarak iki değişken arasındaki ilişkiyi analiz edelim. Sırasıyla ekle. Grafiklere baktığımız zaman dağılım X ve Y veya kabarcık grafiği eklediği bir grafiği kullanacağım. Önce alanı seçmemiz gerekecek. Hasta sayısı, toplam maliyetleri alanı seçtim. Ekle. Görmüş olduğunuz gibi bu grafikte dağınık bir yapı ortaya çıktı. Bu grafiğe bakarak ben toplam maliyet fonksiyonu nasıl oluştururum diyorsam sırasıyla herhangi bir noktada sağ tıklıyorum. Eğilim çizgisi ekle. Ekliyorum bunu. Zaten karşıma dikkat ederseniz bunun doğrusal olduğu geliyor. Aşağı doğru indiğim zaman grafik üzerinde denklemi görüntüle. Grafik üzerinde R kare değerini görüntüle. Burayı kapatıyorum. Şimdi şu alanı biraz daha büyütelim. Grafik tekniği kullanarak yaptığımız analiz sırasında sonrasında bu polikliniğin toplam sabit maliyeti, tabi aylık sabit maliyeti ne kadarmış? yetmiş üç bin beş yüz otuz iki T L'ymiş. Hasta bazında birim değişken maliyet nedir? on dört virgül doksan sekiz T L. Toplam sabit maliyetimiz aylık yetmiş üç bin beş yüz otuz iki lira. Hasta bazında birim değişken maliyetimiz, yani her hastayla beraber gerçekleşen maliyetimiz de on dört virgül doksan sekiz lira. Hiç hasta gelmese bile bu polikliniğin aylık sabit maliyeti yetmiş üç bin beş yüz otuz iki lira. Hastanın gelmesiyle beraber artan bir maliyetimiz var. Bu rakamımız da on dört virgül doksan sekiz T L'dir. Ee, bir sonraki videomuzda regresyon yöntemini anlatacağım. Sizlere iyi günler diliyorum.